Yeni Asır Gazetesi manşetinde İzmir battı, Soyer kaçtı diyor manşette. İzmir'de hafta sonu sağanak yağışı fırtına nedeniyle denizin taşması sonucu yüzlerce ev ve işyeri su altında kaldı. Önceki gün göle dönen Alsancak'ta göstermelik bir tur attı Başkan Soyer. Sen Bebek'te tur atar gibi, hani vardı ya Demet Akalın'ın Bebek'te bir tur atalım diye bir şarkı söylüyordu ya. Tunç Soyer de şöyle bir çizmeleri giymiş, yağmurluğu giymiş böyle. Ondan sonra mağdur insanların sorunlarını çözen bir başkan. Tunç Soyer şuna sevindi. Aslında yağmur yağsa yine her yer sel su oluyordu, baskın oluyordu. Altyapı yapmadı, yapıyorum dedi bugüne kadar. Yaptım paraları gömdüm dedi altyapıya. Ama denizin taşması Tunç Soyer'i kurtardı güya. Tamam kurtar da kardeşim, o yağmur sularının tahliyesi olmuyor. Gider yok, bir şey yok, perişan bir konumda. Ve Tunç Soyer dün esnaf işyerlerini temizlemeye çalışırken ortalarda yoktu. Soyer'in Polonya'ya gittiği öğrenildi. Ya Polonya'da ne işin var? Öyle değil mi? Polonya'da ne işin var? Devamlı yurt dışında. Devamlı orada burada şurada. Yani İzmir'le ilgili bir şey yapmıyor. İzmir'le ilgili çalışmıyor Tunç Soyer. Tunç Soyer İzmir için bir talihsizlikti. Tunç Soyer Seferihisar Belediye Başkanı iken hakikaten tüm etkinliklerinde yanındaydım. Devamlı bir aradaydık Tunç Soyer'le. Televizyonda onlarca kez program yaptık. Seferihisar çalışmalarında. Demek ki herkesin bir kapasitesi varmış. Herkesin becerikli olduğu, beceriksiz oldukları yerler varmış. Seferihisar'da becerikli bir Tunç Soyer vardı. Gerçi onun becerikliğini oradaki gayrimenkuller sattı dediler, öyle becerikli dediler. Ama İzmir'de de beceriksiz bir belediye başkanıymış Tunç Soyer. Ben o kalkıp Seferihisar'daki çalışmalar İzmir'de taşıyacak diye kendisine destek verdim. Ve Tunç Soyer çalışmadı İzmir'de. İzmir halkından ben de özür diliyorum. Tunç Soyer'e destek verdiğim için. Hakikaten şaşırttı. Ve zaten ilk yılından sonra acımasızca eleştirmeye başladım Tunç Soyer'i, biliyorsunuz. Çalışmadığı konularda eleştirdim. Ben onu eleştirince o da benden koptu. Ben eleştirince koptu. Geçen ay bir araya geldik. Şimdi bugün yarın tekrar çağıracağım Tunç Soyer'i. Artık çok eleştiriyorum ya, gelir mi gelmez mi göreceğiz. Ama